Egzozom tedavisi hücrelerin ürettiği mikrovezikül olarak bildiğimiz içerisinde biyolojik aktif pek çok m R N A gibi, mikro R N A gibi, amino asit gibi yapıları içeren keseciklerin dokulara enjeksiyonunu içerir. Bu farklı alanlarda kullanılsa da bizler düşük yumurtalık rezervi ve erken menopoz hastalarında tedavi uygulamaktayız. Egzozomlar hücrelerde iyileşme ve fonksiyonlarda artış sağlayarak bizim aslında implantasyon dediğimiz embriyonun tutunması ve laboratuvarda embriyo gelişimini de destekleyebilir. Bu sayede daha fazla yumurta üretimine de zaman zaman katkı sağlayabilir. Egzozom tedavisi yumurta toplama esnasında veya öncesinde yapılarak tedavi başarısını artırmayı hedefler. Her bir bireyin durumu farklıdır. Bu tedavinin hangi bireyde daha başarılı olacağını öngörecek net bir test ya da metot yoktur. O yüzden hastaları doğru seçmek, doğru hastada tedavi uygulamak çok önemlidir. Egzozom tedavisi aynı yumurta toplama işlemi gibi ameliyathanede, steril şartlarda, anestezi altında herhangi bir acıya mahal vermeden yaklaşık on on beş dakika kadar süren bir işlemdir. İşlem esnasında ağrı tabii ki duyulmamaktadır. Ancak işlemden sonra bir adet sancısını geçmeyecek kadar birkaç saatlik ağrı hissi olabilir. Bu arada hastalarımıza biz zaten antibiyotik ve ağrı kesici vermekteyiz. Çalışmalar, bugüne kadar yapılan egzozomlara ait tecrübeler, egzozoma ait herhangi bir ciddi yan etki göstermemiştir. Yumurtalıklara uygulanan, bazen de endometriuma uygulanan egzozom tedavisi yumurta kalitesini artırarak, endometrium kalitesini artırarak implantasyona katkı sağladığı ileri sürülmektedir. Konuyla ilgili klinik çalışmalar halen devam etmektedir.